Nitelikli insanlarla bir arada vakit geçirmek, nitelikli bir çevrede e, var olmak, kutunun dışından bakabilmek, oradan düşünebilmek için e, sohbet edebilmek lazım. O sohbetler seninle, sana benzeyen insanlarla değil de senden farklı düşünen insanlarla olması lazım.
Evet.
O zaman yeni kelimeler, yeni ilhamlar, yeni etkiler ortaya çıkıyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla yani günün sonunda şöyle bir şey var. Sen sürdürülebilir, karlı bir işletme istiyorsun ama buna ulaşmak için gereğini yapmıyorsun. Biz de diyoruz ki hem danışmanlık verdiğimiz kurumlara hem eğitimlerde sen rakamları okumayı bilmiyorsun. Zaten verilerle çalışmıyorsun. E, sürdürülebilir bir sistem de kurmuyorsun. E, yöneticilerin de senin gibi kendini yetiştirmiyor. E, sen ne yapıyorsun? Yani birinci kalemin maliyet olarak insan. En büyük parayı personele harcıyorsun. En büyük parayı oradan kaybediyorsun ama ona yatırım yapmıyorsun. Bunu bence daha çok yüksek sesle söylememiz <laughs> gerekiyor sanki.